Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekin. Bugün sizler birlikte tekrar kırmızı çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle ben hazırım. Doğrusu hazırım derken daha başlamadım saçımı yapmaya. Bakalım bakalım ne giysem. <clears throat> Arkadaşlar ben öbür videodaki gibi giyinip geleyim. Bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar şöyle giyindim. Hemen kuaföre gidelim. Saçımı boyatayım ben. Bir dakika, ben onu da halledip geliyorum hemen şimdi. Evet arkadaşlar, hazırlandım böyle. Saçımı boyattım. Şimdi şuradan bir tane araba alalım. <clears throat> Bir dakika. Arkadaşlar hangi arabalar var? Bir tane premium var. İşte bir tane premium arabamız var. Bir tane itfaiyemiz var. Şu arabada premium. Premium, premium. Hepsi premium. Hemen ben motor alacağım bu arada arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, sabaha doğru bu arada. Arkadaşlar azıcık çözdüm kullanmayı. Ben şöyle bir benzin alayım. Arabamız yavaşlıyor demek ki benzinciğimiz bitiyor. Chat'te de bir şeyler yazıyorlar. Böyle arkadaşlar. Ana ben yanlış geldim he. Arkadaşlar ya gıcık oldum. Ay arkadaşlar süremiyorum ki. Arkadaşlar bu videoda RP gibi yapacağım. Arkadaşlar ben vallahi sürmeyi bilmiyorum. Yani RP gibi derken böyle nasıl anlatayım arkadaşlar size. Size nasıl anlatayım? Ama ben bence çıkıp arabayı... Arkadaşlar bir dakika, ben benzinle gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim şöyle. Bir dakika. Dur bir dakika, basamadım mı? Basamadım mı? Bir dakika. Niye basılmıyor? Ama arkadaşlar zaten istesem de alamam. Burası zaten mavi. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar şu an benzini doldurdum mu yani? Neyse arkadaşlar hemen bir tane ev kuralım. Ama <clears throat> bayağı gezmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar. Ana ev yok. Yer yok. Ev yeri yok. Var mı? Bir dakika şu. Aa, varmış bir tane. Arkadaşlar ne kadar çok ev var yalnız. Beceremiyorum. Bir basıl ya, bir basıl.
Ay arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, demin o oyun error verdiği için çıkıp tekrar girdim. <clears throat> Arkadaşlar sizce hangi evi alayım? Arkadaşlar öbür istek videoda hangi evi olduğunu söyleyin. Hangi araba olduğunu söyleyin. Ama renk söylemeyin, böyle hangi no'ya ev yapılmasını söyleyin. Ne yapacağımı söyleyin. Böyle şeyler söyleyin. Şimdilik tek renk kırmızı olduğu için vlog değil de şeyimiz, videomuz. Of, hadi ya. Neyse o ev olana kadar ben de bir tane arabacığımı park edeyim şuraya. Şuradan hızımızı fullleyelim. Evet arkadaşlar, ses çok fazla gelmedi. Videoda birazcık fazla gelmiş ses. Hayır gıcık. Gıcık vallahi gıcık bu. Geri geri çekeyim bari, yapacak bir şey yok. Bak ya şimdi de böyle oldu. Şuranın ışığını kapatayım hemen. Eve eve ev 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 ev. Akşam bir de şöyle şöyle böyle bir aşağı yukarı aşağı yukarı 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 ışık. Şöyle kapımızı da kilitleyelim. Kilitleyemedim ya. Şurada arkadaşlar yiyecekler, içecekler alayım, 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 alayım. Bir dakika alamadım, alamadım. Evet arkadaşlar demin bir şey oldu, işim çıktı, o yüzden şey yaptım, videoyu durdurdum. Şimdi arkadaşlar ne alayım? Ne olabilir? Öncelikle yiyecek olarak bir Doritos alalım değil mi? Alalım evet, kola. O arkadaşlar çok güzeldir ikisi. Canım çekti. Neyse. Evet arkadaşlar ne olsak ne olsak ne olsak. Balta almayacağım ben. Balon. Benim telefon sayılır mı ya? Ben onu çözemedim. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika telefonu alıp bir rengine bakacağım. Böyle arkasının rengi, içi. Bence gelmeyeceğim var mı diyor. Yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Tabii ki piş piş yapalım, uyuyalım. Arkadaşlar sabah görüşürüz. <gasps> Yakalandım. Arkadaşlar ben kalktım da cips yiyordum. Aşağı inelim. Vıt indik hemen. Ne yapalım ya?
Arkadaşlar bulamadım ne yapacağımı. Alt katta da bir şeyler var oraya. İnmeyeceğim, canım istemiyor. Üf, inmeyi isimde yok. Ne var ki dolapta bakalım. Durun ya. Bir dakika arkadaşlar ya, bir durun. Bir dur. Üf, hiçbir şey yok mu dolapta ya? Ah, pizza varmış, pizza yiyeyim bari. Oh, acıkmıştım da. Oldu da saat gece ya. Bir dakika telefondan, ama bu balona da gerek yok. Telefondan ya saat gece kaçmış bakalım. <gasps> Saat gece 5 ama bir şey olmaz. Çocuk azıcık gezelim bari. Kilitlerim hemen de. Kilitleyemedim bir dakika. Kilitleyemedim. Kilitleyemedim. Heh, kilitledim. Arkadaşlar öyle bir zıpladım ki. Ay ben de şaşırdım. Bakın şöyle. Arkadaşlar bir de benim oyunum İngilizceydi. Şimdi Türkçe'ye çevrildi. Her şey Türkçe. Bakın mesela burada ev kontrolleri. Beni çağırıyor. Ha. Vurup. Ne yaşanıyor burada ya? Bakın merak ettim. Gelin arkadaşlar bir yere saklanalım. Silelim hemen şuradan onları. Şey dürbün bence şey rengi. Bu arada dürbün nerede? Hemen alayım dürbünü. Hemen gizli gizli. Bakalım muz. Ama canlı. Slime sesi. Şöyle bir dakika sonra bir şey yazıyor. Kapı anlamak için geliyor herhalde. İşte bir dakika, biz bunu nasıl bırakacağız? Bırakacağız. Bıraktım ya bak. Uf. Arkadaşlar nereye gelmişiz? Şimdi birazcık gezelim. Şimdi gezelim gezelim gezelim. <coughs> Gezelim, ne var gezecek? Videomuz kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Nereye gidebilirim?
Nereye gidebilirim? Hiçbir yer yok mu? Okul sayılır mı? Of, hiçbir yer yok mu? Ay şansıma. Üf ya. Nereye gidelim? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu videoyu birazcık kısa yaptım çünkü bir tane daha istek video geldi, onu çekeceğim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.